Hepinize merhaba arkadaşlar. Telefondan YouTuber Olmak kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber, uzun zamandır yoktum biliyorum, hastaydım. Bugün sizlerle beraber YouTube kanal resmi nasıl yapılır bunu göstereceğim. YouTube kanal resmi dediğimde şu. Hemen göstereyim. Şurada bakın, YouTube eğitimleri, telefondan YouTuber olmak, Facebook, ondan sonra Twitter, Instagram, Subscribe, abone ol var ya. Bugün onu işliyoruz. Nasıl yapılacağına geçmeden önce videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle Google'ımıza giriyoruz. İlk yapmamız gereken bir şey var. Arkadaşlar Google'a Next and Logo Safe Area 1546x420. Arkadaşlar Next and Logo Safe Area 1546x 456 yazdıktan sonra buradan bir tanesine tıklıyoruz. Buradan bunu basılı tutarak üzerine resmi indir tuşuna basıyoruz ve resim inecek. Size ondan sonra Canva diye bir uygulamayı göstereceğim. Bu Canva her zaman işimize yarayacak. Kanal fotoğraf resmi yaparken, küçük resim yaparken, video kapak fotoğrafı yaparken App Store'a girip Canva yazıyoruz ve Canva uygulamasını indiriyoruz. Bakın, indiriyoruz. Aç diyorduk. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buradan Canva uygulamamız açıldı ve burada en üstte arama köşesine YouTube kanal resmi yazıyoruz. Burada mesela oyun kanalları, ondan sonra gezmek için kurduğunuz bir kanal, oyuncu stratejileri diyor zaten, makyaj kanalları falan filan. Ama bizim işimiz bunlar değil. Ben bunları kullanmak istiyorum, hoşuma gitti derseniz bakabilirsiniz. Buradan boş şablon oluşturuyoruz ilk önce. Gelen boş şablondan bakın şöyle göstereyim. Boş şablon beyaz. Sakın böyle yapıp iki sayfa yapmayın. Buradan artı tuşuna basıyoruz. En aşağıda yüklemeler var. Yüklemelere geliyoruz. Ve indirdiğimiz fotoğrafı yapıştırıyoruz. Ya koyuyoruz. Ondan sonra böyle elimizle sürekleyip burayı tam bir şekilde dolduracağız.
Şöyle. Tam doldurun. Buradan tasarım alanı diyor. Bakın. Şu cep telefonu, tablet, bilgisayar, telefon, televizyon gibi eşyalar. Bu cep telefonu olanlar en siyah kısmıdır. Buraya biz artı diyorum ben. Arkadaşlar artıya basıp burada bileşenlerden istediğinizi kullanabilirsiniz ve şablonlar da dahil. Ben buradan bir YouTube logosu seçtim. Örneğin bakın. Bunu küçültüyorum elimle, küçülttüm küçülttüm. Ekranı büyüttüm. YouTube logosu bence burada şurada kalsın. Buradan artıya basıyorum ve metin diyorum. En aşağıda metin sekmesi var. Ve bir başlık ekleyine tıkladım. Buradan düzenle, sildim. Deneme YouTube bitti. Bunu alıyorum. Buradan aşağıdan siz renklendirebilirsiniz. Rengini de kırmızı yapalım hadi. Uyumlu olsun YouTube logosuyla. Bunu alıyorum. Küçültüyorum elimle. Elimde köşelerinden tutup küçülttüm ve aynı hizada koydum. Buradan bileşenlerden ben Facebook logosunu aldım. Facebook logosunu da şuraya koydum. Bunu siz kendi zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Uygulamayı kullandıkça öğreniyorsunuz. Yani kullandıkça zaten neyin ne olduğunu az çok anlıyorsunuz. Buradan Twitter logosunu da koydum. Instagram koyabilirsiniz ama ben şu anda koymayacağım. Yine artıya basıyorum. Ve arka plan var. Arka şeyde. Burada arka plandan ücretsiz olan arka planlar var. Bunları seçebilirsiniz. Ama normalde seçebilirsiniz üstten boyadan. Arkası kağıt gibi ben bir şey aldım. Ondan sonra arkadaşlar yukarıya doğru ok var. Bakın şarj yerinin altında yukarıya doğru bir ok var. Buna basıyorum. İndir tuşuna basıyorum. Buranın PNG olması lazım. Aşağıda da mor bir indirim var. Buna indirin yazıyorum. İndirine basıyorum. Tasarımınız hazırlanıyor. Kapattım. Çıkıyorum. Ve arkadaşlar YouTube kanalıma geçiyorum.
YouTube kanalımdan ben böyle bir profil fotoğrafı yaptım kendime. Buradan kalem işaretine basıyorum ve bakın 3 noktanın altında fotoğraf şeyi var. Buradan fotoğraflarımın arasından seçe basıyorum ve fotoğrafımı burada buluyorum. Bakın gördüğünüz gibi tüm cihazlar, masaüstü, televizyon falan filan diyor. Deneme YouTube. Şöyle elinizle küçültebilirsiniz. Ben kaydet diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi kanal banner'ı kaydedildi diyor. Ekranı yenileyelim ve görmüş olduğunuz gibi geldi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu kadar basit bir işlemdi. Bugün sizlerle YouTube kanal banner'ı nasıl yapılır, yani YouTube kanal resmi nasıl yapılır onu gösterdim. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, hoşça kalın.